İlke T V ekranlarından yeniden merhaba. Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Ben Yadigar Anlı. Haber zamanında gündemde öne çıkan gelişmeleri paylaşmayı sürdüreceğiz değerli izleyenler. SIRRI SÜREYYA Önder'in sağlık durumuna ilişkin son durumu öncelikle hemen anlatalım. Hastaneden yeni bir açıklama geldi gün içerisinde ve Önder'in hayati riskinin devam ettiği belirtildi. Florence Nightingale Hastanesi yoğun bakım ünitesinde tedavisi devam eden DEM Parti İmralı Heyeti üyesi SIRRI SÜREYYA Önder'in sağlık durumuna dair yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada hastamız Sayın SIRRI SÜREYYA Önder'in yoğun bakım tedavi süreci devam etmektedir. Genel durumu aynı, yoğun bakım stabilitesini dünkü parametreler doğrultusunda benzer şekilde koruyor. İnfeksiyon ve inflamasyon açısından tedavilerimiz devam ediyor. Hastamız yüksek riskli olup hayati tehlikesi devam etmektedir denildi. Değerli izleyenler, şimdi hastane önünden dakikalar önce yansıyan bir takım görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz ve ne olduğunu bir anlatmaya çalışacağız. Bir takım e, iddialar üzerinden. Nedir o iddia? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ilerleyen dakikalarda hastaneyi SIRRI SÜREYYA Önder'i ziyaret etmesi bekleniyor. Bu yönde bilgiler var ki bir önceki yayınımızda muhabir arkadaşımız Eylül Deniz Yaşar da bu yöndeki hem kulisleri hem de oradaki gözlemlerini paylaşırken yoğun bir hazırlıktan, ciddi güvenlik önlemlerinden söz etmişti. Keza DEM Parti'nin saat on dörtte yapılması planlanan bir açıklaması vardı parti sözcüsü Ayşegül Doğan tarafından. O da ertelenince bu ihtimaller, bu olasılıklar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ziyaretini gerçekleştirebileceği yönünde daha da güçlü bir hal almış durumda. Bir taraftan tabii arkadaşımız oradaki atmosferi de koklamakta, birçok kaynağı da bu yönde sorularını iletti muhabir arkadaşım Eylül Deniz Yaşar. Ve DEM Partili kaynaklar kendilerine böyle bir bilgi ulaşmadığını söylüyorlar. Ama diğer taraftan e, oradaki başka kaynaklar üzerinden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ziyaretinin oldukça olası olduğunun altı çiziliyor. İşte bu görüntülerde hastaneden dakikalar önce elimize ulaşan, ulaştırılan görüntüler değerli izleyenler. Orada bir hazırlık olduğunu söyleyelim. Yoğun bir güvenlik önlemi olduğunu belirtelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Florence Nightingale Hastanesi'ne giderek orada ziyaret gerçekleştirebilir. Takipteyiz. Arkadaşlarımız zaten sahadalar. Günlerdir o noktada haber merkezinden takiplerini sürdürüyorlar. Böyle bir ziyaret olması durumunda hemen biz de kameralarımızı oraya çevireceğiz ve son durumu da sizlerle paylaşacağız diyelim.
Şimdilik diğer gündem başlıklarına bir geçersek, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından başlayan protestolara katıldıkları için tutuklanan yüz seksen dokuz kişi hakim karşısında toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefetten yargılanan gençlerin ve gazetecilerin duruşmaları İstanbul Adliyesi'nde görülüyor.
Saraçhane protestolarına katıldıkları gerekçesiyle gözaltına alınıp tutuklanan ve toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçundan yargılanan yüz seksen dokuz kişinin davalarının ilk duruşmaları İstanbul Adliyesi'nde görülüyor. Gazeteciler ve üniversite öğrencilerinin sanık olarak yer aldığı doksan dokuz kişilik dava İstanbul yirmi yedinci Ağır Ceza Mahkemesi salonunda başladı. Öte yandan Saraçhane eylemlerine ilişkin doksan gencin yargılandığı bir diğer davada İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde başladı. Ailelerin kurduğu anne baba dayanışma ağı duruşma öncesi adliye önünde açıklama yaptı.
Dik dur kızım, annen baban yanında.
Aileler açıklamalarında çocuklarının anayasal ve demokratik haklarını kullandıklarını vurguladı.
Bizi birleştiren, bir araya getiren çocuklarımız oldu. Adliyelerde, cezaevlerinde bulduk birbirimizi. Çocuklarımız anayasal ve demokratik haklarını kullanmalarına rağmen hala serbest bırakılmadılar veya tutuksuz yargılanıyor, ev hapsi ve adli kontrol şartı ile yaşamak zorunda bırakılıyorlar.
Aileler anayasanın on beşinci maddesini hatırlattı.
Anayasanın on beşinci maddesi suçluluğu mahkeme kararı ile saptanıncaya kadar kimse suçlu sayılamaz, kişinin yaşama hakkına, maddi ve manevi varlığının bütünlüğüne dokunulamaz diye düzenlenmesine rağmen bizim çocuklarımız tutuklandı.
Açıklamanın ardından anne baba dayanışma ağı çocuklarının özgürlükleri ve hakları için ellerindeki balonları gökyüzüne bıraktı.
Ve bu yargılamalar altı boş, antidemokratik kararlar demiştik.
Üniversite öğrencileri de yargılanan arkadaşlarına destek olmak için alandaydı.
on dokuz Mart'tan sonra sokağa çıktığımız her gün bizi kriminalize ettiklerinin farkındaydık. Bu kararların tamamen altı boştur. Keyfi davranılıyor ve keyfi bir şekilde bu ülkenin üniversite öğrencilerine işkence edebiliyorlar herkesin ortasında.
Davayı adliye önünde takip eden üniversite öğrencileri bir öğrencinin gözaltına alındığını açıkladı. Burada ablukaya alınan öğrenciler sloganlar attı. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik de adliye önünde açıklama yaptı.
İnsanlar demokrasi, adalet aramasınlar, korksunlar ve sinsinler diye üç yüz bir tane genci, gazeteciyi, avukatı gözaltına aldılar, tutukladılar. Şimdi de Çağlayan Adliyesi'nde yargılıyorlar.
Ardından Özgür Çelik öğrencilerin oturma eylemine katıldı.
Seçilmiş ve tutuklu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Kanal İstanbul projesi kapsamında Sazlıdere Barajı çevresinde başlatılan konut inşaatlarına tepki gösterdi. İmamoğlu sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla yokluğunu fırsat bilerek Kanal İstanbul projesi için yirmi dört bin konut inşaatına başlandığını belirtti. Projeden vazgeçilmesi çağrısında bulundu.
Teşekkür ederim bütün katılımcılara.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş belediye başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, tutuklu bulunduğu Marmara Cezaevi'nden bu kez Kanal İstanbul projesini gündeme aldı.
Bütün su altyapısını, bütün su taşkın meselelerini, bütün yeraltı suyu dengelerini alt üst eden bir Kanal İstanbul meselesi İstanbul'un geleceğinde olamaz.
Beton kanal projesiyle içme suyu havzası imara.
Sosyal medya hesabından paylaşım yapan İmamoğlu, Sazlıdere Barajı çevresinde başlatılan konut inşaatlarına tepki gösterdi.
Avrupa yakasındaki temel su ihtiyacının ne kadar yüksek olduğu oranından bakışla Sazlıdere Barajı yok edilemez. Kanal İstanbul Sazlıdere Barajı'nı yok eden bir kavram.
TOKİ'nin mutlak koruma alanına iş makineleri soktuğunu belirten İmamoğlu, su kaynağının yüzde yüzden yüzde sıfıra indirilen içme suyu oranının kamuoyundan gizlendiğini söyledi. Ekrem İmamoğlu, çalışmaların suyun dibine kadar ilerletildiğini belirterek, feda edilecek tek damla su kaynağımız yok dedi. Mesajında, bu haksız, hukuksuz ve fırsatçı yaklaşımla mücadeleyi asla bırakmayacağız ifadelerine yer veren İmamoğlu, sizin iklim değişikliği ve çevre koruma konusunda zerre kadar samimiyetiniz olsaydı, İstanbul'un su kaynaklarına böylesine saldırmazdınız dedi. Projeden vazgeçilmesi çağrısı yaptı.
İzmir'in C H P'li Kemalpaşa Belediyesi hakkında kamu harcamalarında usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle soruşturma başlatıldı. beş kişi gözaltına alındı. C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu ise bu soruşturmanın bizzat Kemalpaşa Belediye Başkanı Mehmet Türkmen'in şikayetiyle başlatıldığını duyurdu.
Arkadaşlar geçenlerde on dokuz Mart'ta bir
İzmir'in C H P'li Kemalpaşa Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması başlatıldı. Aralarında belediye başkan yardımcısının da bulunduğu beş kişi gözaltına alındı.
Dokuz, sekiz.
Kemalpaşa Belediyesi geçtiğimiz yıl yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı için Gülşen konseri organize etti. Ancak Ankara'daki TUSAŞ saldırısı nedeniyle konser iptal edildi. Kemalpaşa Cumhuriyet Başsavcılığı iptal edilen konserle ilgili kamu harcamalarında usulsüzlük yapıldığı ihbarı üzerine soruşturma başlattı.
Aralarında Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Bekel, açığa alınan eski müdür H B, belediye çalışanları S K ve B B ile organizasyon firmasından S P hakkında iştirak halinde hileli davranışlarla kamu kurumunu zarara uğratarak haksız menfaat temin ettikleri suçlamasıyla yakalama kararı verildi. Beş şüpheli daha sonra gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Konuya ilişkin C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'ndan açıklama geldi. Aslanoğlu gözaltıların bizzat belediye başkanı Mehmet Türkmen'in talebiyle başlatılan bir soruşturma kapsamında olduğunu belirtti. C H P İzmir İl Başkanı soruşturmada adı geçen kişilerin ifadeye çağrılabilecekken gözaltına alınmasına ise tepki gösterdi.
bir Mayıs yaklaşırken DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Taksim başvurusunun reddedildiğini söyleyerek bu yıl Kadıköy'de bir Mayıs kutlaması yapacaklarını açıkladı. Bu yıl Türk İş Kartal'da, Hak İş Rize'de, Memur Sen ve Türkiye Kamu Sen ise Ankara'da farklı adreslerde olacak.
Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu, Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği ve Türk Tabipleri Birliği Beşiktaş İskele Meydanı'nda bir araya geldi.
Evet değerli arkadaşlar, sevgili basın emekçileri, tekrar hepinize merhaba. iki bin yirmi beş bir Mayıs ile ilgili DİSK, KESK, TMMOB, Türk Tabipleri Birliği ve bir Mayıs'ı birlikte yürüttüğümüz diğer tüm emek, meslek örgütleri ve siyasi partiler, demokratik kitle örgütleri adına emekçilerin, Türkiye halkının bir Mayıs'ını Taksim'de kutlamasının önüne hukuksuz, yargı tanımaz, hukuk tanımaz, anayasa tanımaz, yasakçı ve zorbaca bir yaklaşımla karşı karşıyayız.
bir Mayıs programını açıkladı. Burada konuşan DİSK Başkanı Arzu Çerkezoğlu, Taksim Meydanı için yaptıkları başvurunun reddedildiğini söyledi.
İstanbul Valiliği ile bakanlıkla yaptık. Ancak bir kez daha bu yasakçı tutumun devam ettiğini hep birlikte gördük.
Çerkezoğlu, İstanbul bir Mayıs'ı Kadıköy'de kutlama kararı aldıklarını açıkladı.
Bu yıl bir Mayıs'ı birlikte düzenleyen kurumlar olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki meydanlarda bir Mayıs günü buluşmaya, İstanbul'da da bu yasakçı tutum karşısında Taksim irademize sahip çıkarak milyonlarca sınıf kardeşimizle birlikte Kadıköy Meydanı'nda bir Mayıs'ı kutlamaya karar verdik.
Geçen yıl vergide adalet temasıyla bir Mayıs programını Bursa'da düzenleyen Türk İş, bu yıl bir Mayıs'ta İstanbul Kartal Meydanı'nda olacak. Geçen yıl bir Mayıs'ı Kocaeli'de kutlayan Hak İş de bu yıl Rize'de bir miting düzenleyecek. Memur Sen ve Türkiye Kamu Sen ise bir Mayıs'ı Ankara'da ayrı meydanlarda kutlayacak. Memur Sen Anıt Park'ta, Türkiye Kamu Sen ise Kolej Meydanı'nda program düzenleyecek.
Artvin Can Kurtaran'da Reşit Kibar isimli yurttaşın ağaç kesimini engellemeye çalıştığı sırada uğradığı silahlı saldırı sonucu katledilmesine ilişkin davanın ilk duruşması görüldü. Avukatların talebi üzerine bu duruşmanın daha büyük bir salonda yapılması için duruşma tarihi ertelendi.
Artvin Can Kurtaran'da Orman Parkı projesi kapsamında yapılacak ağaç kesimini engellemeye çalışırken silahlı saldırıyla üç Eylül iki bin yirmi dörtte öldürülen Reşit Kibar'ın davasının ilk duruşması Artvin Adliyesi'nde görüldü. Duruşmaya Kibar'ın ailesi ve yakınlarının yanı sıra çok sayıda siyasi parti, demokratik kitle örgütü ve ekoloji örgütü temsilcisi katıldı. Duruşma öncesi adliye önünde açıklama yapıldı. Reşit Kibar için adalet istendi.
Çevre mücadelelerinde yıllardır e, mücadelesini eksiltmeyen dostlarımız, bugün bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyoruz. E, üç Eylül günü e, Reşit Kibar arkadaşımızı katledenlerin bugün ilk duruşması yapılacak. Aylardır bu mücadele adaletli bir sonuca ersin diye mücadele ediyoruz. Bugün de
Açıklamadan sonra duruşma salonuna geçilirken salonun yetersiz olması nedeniyle avukatlar daha büyük bir duruşma salonu talep etti. Mahkeme heyeti duruşmanın daha büyük bir salonda yapılması için duruşmayı otuz Mayıs iki bin yirmi beşe erteledi.
Gaziantep'teki işçi eylemlerinin ardından tutuklanan ve otuz altı gün cezaevinde kaldıktan sonra tahliye edilen Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Başkanı Mehmet Türkmen hakkındaki ev hapsi kararı kaldırıldı ve Türkmen sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Böyle kararlara çok sevinecek halde değiliz dedi.
Biz anayasal hakkımız olan
Birleşik Tekstil Dokuma ve Deri İşçileri Sendikası Başkanı Mehmet Türkmen hakkında mahkemece verilen ev hapsi kararından geri dönüldü.
ekmeği için kavga eden işçilerin mücadelesine omuz vermeye,
Gaziantep'teki Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde düşük ücret ve kötü çalışma koşulları nedeniyle grev yapan işçilere verdiği destek nedeniyle iki kez gözaltına alınan Türkmen, çalışma hürriyetinin ihlali ve suç işlemeye tahrik suçlarından on yedi Şubat'ta tutuklanmıştı. otuz altı gün cezaevinde kaldıktan sonra yirmi dört Mart'ta tahliye edilen Türkmen'e yirmi beş Mart'ta bu kez ev hapsi verilmişti. Türkmen hakkında ev hapsi kararı günler sonra kaldırıldı.
işçileri kod kırk altılarla tazminatsız işten atmak.
Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Türkmen hakkındaki ev hapsi kararının kaldırıldığını fakat yurt dışı çıkış yasağı ve karakola imza verme şeklindeki adli kontrol tedbirinin devam ettiğini duyurdu. Karara sevinecek halde olmadığını belirten Türkmen, Çağdaş Hukukçular Derneği'nin Onursal Genel Başkanı Avukat Selçuk Kozağaçlı'nın tahliyesi sonrası yeniden tutuklanmasına işaret etti.
Türkmen, bu koşullarda bizim için dışarıda özgür olabildiğimiz her günün tek bir anlamı var. Geride kimseyi bırakmadığımız gerçek bir adalet, demokrasi ve özgürlük için mücadele etmek ifadelerini kullandı.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'na az bir süre kala TÜİK çocuklarla ilgili oldukça çarpıcı veriler paylaştı. Buna göre on beş ila on yedi yaş grubunda olan her dört çocuktan biri çalışıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılına ilişkin istatistiklerde çocuk başlıklı verilerini yayımladı. Verilere göre iki bin yirmi dört yılı sonunda Türkiye'nin toplam nüfusu seksen beş milyon altı yüz altmış dört bin dokuz yüz kırk dört iken bu nüfusun yirmi bir milyon sekiz yüz on yedi bin altmış birini çocuklar oluşturdu. İllere göre çocuk nüfus oranları incelendiğinde en yüksek oran yüzde kırk üç virgül sekiz ile Şanlıurfa'da, en düşük çocuk nüfus oranı ise yüzde on altı virgül dört ile Dersim'de kaydedildi. Türkiye İstatistik Kurumu'nun iki bin yirmi dört yılı hane halkı iş gücü araştırmasına göre ise on beş on yedi yaş grubundaki çocukların iş gücüne katılım oranı yüzde yirmi dört virgül dokuz oldu. Bu oran erkek çocuklarda yüzde otuz beş virgül altı, kız çocuklarda ise yüzde on üç virgül yedi oldu. Bu oranlar söz konusu yaş grubundaki her dört çocuktan birinin çalıştığını gösteriyor. Geçtiğimiz yıl bu oran yaklaşık her beş çocuktan biri düzeyindeydi.
Uluslararası Ekonomi Zirvesi'nde video bağlantıyla bir konuşma yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, enflasyonun düşmeye devam edeceğini söyledi ve programımızdan taviz vermeyeceğiz dedi.
Yerli ve milli savunma sanayi
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Sapanca'da düzenlenen Uluslararası Ekonomi Zirvesi'ne videolu mesaj gönderdi. Enflasyonun on aydır düşüşte olduğunu söyleyen Şimşek, düşmeye de devam edecek. Dezenflasyon programını uygulamakta kararlıyız yorumunu yaptı. Şimşek, son dönemde ekonomide yaşanan gelişmeleri de yorumladı.
Son dönem piyasa dalgalanmaları beklentileri kısa vadede bir miktar bozmuş olabilir. Ancak hedef aralığının içinde kalacağımıza inanıyoruz. Lirada sınırlı bir değer kaybı yaşandı. Ancak yurt içi talep zayıf olduğu için kur geçişkenliğinin düşük olmasını bekliyoruz. Petrol fiyatları da ciddi bir şekilde geriledi. Bu da kur kaynaklı etkileri telafi edebilir.
Şimşek, ortaya koydukları programdan taviz vermeyeceklerini ifade etti.
Harcama disiplininden asla taviz vermeyeceğiz. Gelir tarafı ise takdir edersiniz ki ekonomik faaliyet düzeyine bağlı. Bu nedenle piyasalardaki son gelişmeler O V P'ye kıyasla daha zayıf bir bütçe dengesine sebep olabilir. Mali konsolidasyondan maksadımız Merkez Bankası'na destek olmaktı.
Harcamaları kontrol altında tutarak dezenflasyona destek vereceğiz. Bu çok net. Programla birlikte cari açığı
Şimşek son olarak piyasalardaki dalgalanmaların ekonomik geçici bir yavaşlamaya neden olabileceğini, ancak uygulanan programla ekonominin şoklara karşı dayanıklılığını artırdığını ifade etti.
bir eşiğe yaklaştık. Ancak hala atacağımız adımlar var.
Bu arada Merkez Bankası'nın sürpriz faiz artışı uluslararası yatırım bankalarının yıl sonu faiz beklentilerini yeniden şekillendirdi. J P Morgan ve Goldman Sachs yıl sonu tahminini yukarı çekti. Bankalar Türkiye için enflasyon tahminlerini de revize etti.
Merkez Bankası'nın politika faizini üç yüz elli baz puan arttırarak yüzde kırk altı seviyesine çıkarmasının ardından küresel yatırım bankalarından üst üste yeni değerlendirmeler geldi. J P Morgan bu hamle sonrası Türkiye'ye yönelik yıl sonu faiz tahminini yukarı yönlü revize etti. J P Morgan Merkez Bankası'nın politika faizi için yıl sonu beklentisini yüzde otuz beş seviyesinden yüzde otuz sekize yükseltti. J P Morgan Haziran ayı Para Politikası Kurulu toplantısının pas geçilmesini, Temmuz ayında ise iki yüz baz puanlık faiz indirimiyle bir gevşeme döngüsüne başlanacağını bekliyor. Bu adımın enflasyondaki seyirle uyumlu bir zamanlamayla atılacağı öngörülüyor. Yatırım Bankası ayrıca Türkiye için iki bin yirmi beş yılı enflasyon tahminini yüzde yirmi dokuz buçuktan yüzde otuza çıkardı. J P Morgan'ın ardından Goldman Sachs da Türkiye'ye ilişkin tahminlerini revize etti. Banka, Merkez Bankası'nın faiz indirimine Temmuz ayında başlamasını bekliyor. Yıl sonu politika faizi beklentisi ise yüzde yirmi sekiz buçuktan yüzde otuz üçe çıkarıldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkanı Donald Trump'tan Çin'e uygulanan gümrük vergisi konusunda yeni açıklamalar var. Çin başkanıyla çok iyi ilişkimiz var dedi Trump. Vergileri arttırmaya devam etme konusundaysa isteksiz olduğunu, ticaretin durma noktasına gelmesini istemediklerini söyledi.
A B D Başkanı Donald Trump gümrük tarifeleri konusunda yeni açıklamalar yaptı.
Moments I will sign a historic executive order
Trump, Oval Ofis'te başkanlık kararnamelerini imzalamasının ardından basın mensuplarına Çin'e uygulanan gümrük vergilerini arttırmaya devam etme konusunda isteksizim dedi. Trump, vergiler artarsa iki ülke arasındaki ticaret durma noktasına gelebilir yorumunu yaptı.
instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do, we do it to them.
Trump, Xi Jinping'le ilişkisini çok iyi olarak tanımlarken ilişkisinin devam edeceğini düşündüğünü de anlattı. Trump bu süreçte Çinli yetkililerle birçok kez görüştüklerini söylerken doğrudan Xi Jinping'le görüşüp görüşmediğine dair soruya ise net yanıt vermekten kaçındı.
Means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get
Trump bu sözlerinin ardındansa Çin ile bir anlaşma yapacağımıza inanıyorum. Bence çok iyi görüşmeler yaptık ama daha da iyi görüşmeler yapacağız ifadelerini kullandı.
any simpler than that. This is one of the Most important days, in my opinion, in American history.
A B D Ticaret Bakanı Howard Lutnick de tarife politikalarının dünyadaki her ülkenin gelip kendileriyle konuşmasına neden olduğunu ifade etti.
It's our declaration of economic independence, a year's hard work in American.
Lutnick, Çin'le de bir şeyler yapabileceğimizden eminiz. Bu hem A B D hem de Çin için iyi sonuçlanabilir dedi. Trump bu açıklamaları yaparken A B D Ticaret Temsilciliği Çin merkezli gemi sahipleri ve Çin yapımı gemilerin işletmelerinden net tonaj ya da konteyner sayısına göre ücret alınacağını açıkladı. A B D Ticaret Temsilcisi Jamieson Greer, adımlar Çin'in hakimiyetini tersine çevirmeye başlayacak dedi.
Amerika Birleşik Devletleri Yemen'de Ras İsa Limanı'na hava saldırısı düzenledi. Saldırıda çok sayıda kişi yaşamını yitirdi. A B D saldırıların Husilerin yakıt kaynaklarını ortadan kaldırmak için yapıldığını açıkladı.
Yemen'de Husiler ülkenin batısındaki Hudeyde kentinde bulunan Ras İsa Limanı'nda A B D tarafından hava saldırısı düzenlendiğini açıkladı. El Mesire televizyonunda yer alan habere göre A B D savaş uçakları limanı iki kez hedef aldı. Saldırıda aralarında sağlık görevlilerinin de bulunduğu otuz sekiz kişi öldü, yüz iki kişi de yaralandı. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı limanın Husilere yönelik son saldırılar kapsamında hedef alındığını duyurdu. Komutanlıktan yapılan açıklamada A B D kuvvetleri İran destekli Husilerin yakıt kaynaklarını ortadan kaldırmak için harekete geçti denildi. Husiler yedi Mart'ta İsrail'e karşı deniz operasyonlarını yeniden başlatacaklarını duyurmuştu. A B D Başkanı Donald Trump ise sosyal medya platformundan on beş Mart'ta yaptığı açıklamada orduya Yemen'deki Husilere karşı büyük bir saldırı başlatma talimatı verdiğini belirtmişti.
Bu saatimizin son haberini de birlikte izlemiş olduk. on yedide tekrar burada olacağız. Bekleriz.